Açısından tabii ciddi bir hayal kırıklığı. Ama Beşiktaş açısından da muazzam bir başlangıç. Yani skor olarak. Oyun olarak tabii ki oyunu detaylarıyla biraz sonra daha derin bir şekilde konuşacağız ama ya bu tür başlangıçlar çok önemli. Şimdi bir de işin sezon bitirilen tarafına baktığımızda çok iyi oynayan, hakikaten oyun olarak çok güçlü, her maçta gol atabilen, içeride ve dışarıda gol atabilen, çok ekstra ayakları olan bir Trabzonspor oyunuyla sezonu bitirmişti. Beşiktaş'ta Sergen Hoca ile beraber ligin sonuna doğru bütün oyuncuların oyun içerisinde olmak istediği güçlü bir oyun, motive bir oyun ve kazanarak bitiren bir Beşiktaş. Şimdi iki tane iyi bitirmiş. Belki Trabzonspor şampiyonluk olarak iyi bitiremedi ama güçlü bir oyunla bitirdi. Beşiktaş için de aynı şey geçerli. Şimdi sezona başlayan kadrolara baktığımızda aslında burada bunların yerinde yerler esiyor diyebiliriz. İki takım adına da.
Tabii.
Yani Trabzonspor'da oynayan işte Pereira'sı yok, Novak yok, Sörloth yok, Sosa'sı yok. Yani önemli diyeceğimiz yani Hüseyin'i yok. Yani oyunun içerisinde etkili olmuş oyuncular. Şimdi bunların yerine var olan oyuncularla devam eden aslında katkı değil, takımın içerisinde devamlılığı geçen seneden olan oyuncularla kurulan bir kadro var. Fakat bu kadronun bu eksiklikler dolayısıyla kafasındaki soru işaretlerinin oyuna yansıdığını gördük. Bir, psikolojik anlamda yansıdığını gördük. İki, oyunu skor açısından, etkileme açısından eksikliklerini gördük. Yani bu oyuncular, 3 oyuncu Sosa, Novak ve Sörloth 50'ye yakın gol attı Trabzonspor'da. Yani çok büyük bir rakam, bir takımın aşağı yukarı bütün sezondaki gol sayısının %60'ından falan bahsediyoruz. Şimdi bu rakamın olmadığı bir yerde diğer oyuncuların da demin Tümer çok güzel bir laf kullandı kelime. Tamamlayıcı oyuncu olarak olanların sahada olduğu bir oyunla Trabzonspor'a yeterli gelmedi. Hele bu Beşiktaş'ın kendi kapasitesini bilerek, bunun altını bir kez daha çiziyorum. Kendi kapasitesini bilerek kurduğu oyun sistemi bu oyuna, bu maçla alakalı savunmada kalıp yalnızca başlangıçta koruma, sabır, koruma, sabır. Rakibini mücadeleye, mücadeleye, mücadeleye zorlayan bir düzen ve çok etkili çıkamasa da Boyd'un ayağından bulduğu golle çok ekstra bir gol oldu ama golü hem Beşiktaş'a artı yazarken bence Trabzonspor'u da oyun olarak sahada düşürdü.
Ekstra bir gol oldu o.
Yani oyuncuları hem oyun olarak düşürdü hem psikolojik olarak düşürdü. Bir de kreatif yeterliliği Nwakaeme'nin mesela bu akşam fizik anlamda çok yetersiz olduğunu gördük sezon başı olarak. Abdülkadir oyun içerisinde kayboldu. Guilherme zaten bana göre Trabzonspor'un çizgisinin altında bir oyuncu.
Ekuban da bence yerini yadırgadı diye düşünüyorum yani.
Ekuban da diğerlerine şey yapınca ya o yeterli olmadı. Beşiktaş'ta o tarafa da baktığımızda da Beşiktaş adına da bence Mensah'ın akşamı diyebiliriz. Hakikaten çok başarılı ve futbol öyledir ya, hep bakarız ya, bir oyuncu ya topu ayağına aldığında heyecanlandıracak. Ben onu söylerim. Büyük takım oyuncusu ya bir şey yapar, bu geçer, etkili olur diyebileceğimiz bir şekilde bir oyun seyrettik diyelim. Evet, açık.
Evet, Beşiktaş.